Şimdi burada iki gazeteci arkadaşımız var. Hande Fırat, Özay Şendir. Onlar da sorularını sorsunlar. Önce Hande, e, Hande Fırat, sonra Özay Şendir'e e, döneceğim. Hande, söz sende.
Aslında biz bugün başkanla konuştuk. Yarın Hürriyet Gazetesi'nde de olacak ama şunu sormak istiyorum. Bu logo meselesi çok mu önemli Sayın Başkan? Yani e, iki bin elli çadırda logo yok. AFAD'ın acaba sizin bahsettiğiniz gibi bir şartnamesi var ve burada logo gerekiyor mu? Logo olsaydı bölgeye mi gidecekti? Doğrudan sizin tarafınızdan ve AFAD tarafından. Bununla bağlı olarak da o zaman Türkiye Afet Müdahale Planı'na bazı değişikliklere ihtiyaç mı var?
E, şöyle Hande Hanım, yani iki bin çadır aslında bizim iki günlük üretim kapasitemiz. Yani çok büyük bir miktardan bahsetmiyoruz. Bu tabii ki bölgeye gidecekti. Yani bu çadır e, ihtiyaç anında ve AFAD'ın planladığı lokasyona biz bunu elimizdeki e, bütün üretim kapasitesini ve halihazır kapasitesini AFAD'a zaten bildirdik. Yani dolayısıyla e, o bölgeye gidecek, kurulacaktı. Burada sadece e, bizim yani e, AFAD'la olan ilişkimiz şu şekilde. E, Kızılay Çadır ve Tekstil e, şirketini herhangi bir e, ihalelerden vesaire kamu e, e, imtiyazına sahip değil. Yani açılmış olan kamunun ihalelerine giriyor, fiyat veriyor. Eğer fiyatı e, uygun şartlarda vermişse, o teknik şartnameye uygunsa e, o sözleşmeyi yapıyor. Nitekim e, şu an e, AFAD'ın e, açmış olduğu ihalelerden almış olduğumuz e, e, siparişler şu anda üretiliyor. Yaklaşık yüz on bin e, çadır şu anda üretiliyor.
Kerem, Kerem Bey, bir şey soracağım.
AFAD'ın istemiş olduğu.
Siz AFAD'dan da para alıyor musunuz?
Bu iki bin elli çadır, bu iki bin elli çadır.
AFAD'dan da para alıyor musunuz? AFAD'dan da para alıyor musunuz?
Tabii AFAD e, çadır ihalesine çıkar, ihtiyacı olan çadır ihalesine özel sektörden e, herkese açık, uluslararası, ulusal e, bir şekilde bunu çıkar. Bizim e, şirketimizde girer, yarışır. E, bu yarışmada eğer alırsa e, bu
Ya ben ben şu şu meseleyi de anlayamadım. Şirketleşmeye ne zaman gittiniz? Yani çadır için bir şirket kurmak, böyle hani fatura kesip parayla, bana hani biraz şey geldi. Onu açabilir misiniz lütfen? Yani beni ikna edebilir misiniz? Ee, Kızılay bir yardım kuruluşu. Bağışlar topluyorsunuz. Ee, biz size bağışlar veriyoruz Türk ulusu olarak, Türk milleti olarak. Ee, ve siz bizim bağışlarımızla ayakta kalıyorsunuz. E, bir şirket kuruyorsunuz, e, çadır üretiyorsunuz. O çadırı da faturalandırıyorsunuz, parayla satıyorsunuz. E, çadır afet bölgesi için gerekli. Ne, yani neden işin içine para giriyor, neden fatura giriyor? Bunu ben anlayamıyorum. Bunu bana anlayabileceğim şekilde izah edebilir misiniz? Beni ikna edebilir misiniz?
Tabii. Şimdi e, sivil toplum kuruluşlarının, yani Kızılay bir e, dernek statüsünde ve devletten herhangi bir e, bütçe kullanmıyor. E, vatandaşın e, vergilerinden herhangi bir pay almıyor. Eskiden bazı imtiyazlar vardı. E, e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kızılay'a vermiş olduğu bazı imtiyazlar. Mesela e, maden suyu e, işletme hakkı. Bu e, halen bizde. E, biz maden suyu şirketimiz var. Kızılay Maden Suyu e, fabrikamızı Atatürk'ün bize verdiği bin dokuz yüz yirmi yediden beri işletiyoruz.
Yani size gelir, gelir olsun diye değil mi?
E, röntgen fili...
Gelir. Yani Kızılay'a gelir olsun diye.
Tabii, tabii. Tabii. Yani bütçeden para almadığı için e, e, personelinin maaşlarını, bu yüksek kapasitedeki hali hazır kapasitesini tutabilsin diye e, tıpkı vakıf medeniyeti gibi düşünün. Akaretler, akarlar vardır. Bir de onların hayratları vardır. E, hayır maksatlı oradan elde ettiği gelirlerle çalışır. Dolayısıyla mantık tamamen odur. E, eskiden röntgen filmleri tekeli vardı. Kızılay sadece getirirdi. İskambil kağıtlarını Kızılay getirirdi. Sıtma ilaçlarını, işte bu bunun gibi çok sayıda Kızılay'ın imtiyazı vardı. Bunlar teker teker kalktı. Ama bizim iktisadi teşekküllerimiz, yani çadır tekstil gibi, hastanelerimiz gibi, maden suyu iktisadi teşekküllerimiz bin dokuz yüz yirmilerden beri var. Yani bu şirketler şimdi kurulmuş şirketler değil.
Yani çadır, hep o iktisat, çadır, çadır üretimi bir satışa dönüşmüş hali eskiden beri mi var?
Yani bu iktisadi teşekküller geçmişten beri var.
Yani eskiden beri mi çadır satar Kızılay?
Tabii tabii. Tabii mesela Milli Savunma Bakanlığımızın ben e, ihale evraklarına baktım. bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda yapmış olduğu e, gene e, Kızılay Çadır e, firması girmiş. E, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin e, ihtiyaç duyduğu, Sağlık Bakanlığımızın ihtiyaç duyduğu çadırları tedarik etmek için anlaşma yapmış, üretmiş, e, bedelini almış, vermiş. Yani dolayısıyla bu zaten gelenek olarak devam eden bir şey. Buna niye ihtiyaç duyuluyor? Çünkü şundan. E, şimdi Kızılay'ımızın üç tane e, gelir kaynağı var. E, Bir tanesi bağışlar. Bahsettiğiniz gibi her yıl bize bir buçuk iki milyon müstakil bağışçı az ya da çok bağışta bulunur. Uluslararası fonlar alırız. Birleşmiş Milletler'den, Avrupa Birliği'nden, Uluslararası Kalkınma Ajanslarından, Dünya Bankası'ndan, Çalışma Örgütü'nden elliye yakın çok büyük uluslararası kuruluşlar şu an Kızılay'ın fon temelli, proje temelli kontratları vardır. Dünyanın en yüksek e, e, miktarlı fonlarını kullanan e, sivil toplum kuruluşlarından bir tanesiyiz. Yani dolayısıyla uluslararası fon anlamında söylüyorum. E, bunları kullanırız. Üçüncü e, kaynağımız da e, gelir getirici faaliyetlerimizdir. Yani Kızılay'ımızın e, bu e, yatırım grubundaki e, akaretleri dediğimiz şirketleridir. Dolayısıyla bu bize e, sürekli on beş bin çalışanımız var Ahmet Bey. on beş bin çalışanımız var. Sadece kan hizmetlerimizde dört bin beş yüz sağlıkçı çalışıyor. Yani dolayısıyla büyük bir e, ordu e, çalışıyor. E, Türkiye'nin e, hem e, yurt içinde hem de e, yurt dışındaki e, menfaatleri ve insani desteklerini muhafaza etmek için ve devletimize destek olmak için.
Bu tamam. Ben, ben şimdi Kerem Bey, olağanüstü bir durum var. Yani Türkiye yüz yılın en büyük felaketiyle karşı karşıya.
Böyle bir felaket durumunda Kızılay şu tür bir alarma geçmez mi? Arkadaşlar, bütün o rutin işlemleri bırakıyoruz. Faturalar, stoklar, o anlayışlardan çıkıyoruz. Büyük bir felaket var. Ona göre hareket etmeliyiz. Ona filan böyle bir hava yok mudur? Oluşmaz mı? Hani bir telaş, bir panik demek istemiyorum. Hani panik yanlış bir şey ama hani böyle bir e, büyük seferberlik haline bütün o kuralları, rutinleri bir tarafa bırakarak yaklaşmak gerekmez mi?
Gerekmez. Şöyle ki çünkü biz zaten bir afet kurumuyuz. Yani şu an dünyada e, yaklaşık yüz civarında silahlı e, çatışma ve savaş var. E, biz yaklaşık kırk altısında çalışıyoruz. E, Türkiye'de e, yaklaşık dört milyon e, geçici e, koruma statüsünde bulunan insana çok geniş sosyal destekler veriyoruz. Sadece Suriye'nin içerisinde üç bin personelimiz var. E, Sağlık Bakanlığımızla beraber sekiz hastane, kırk tıp merkezi, on e, mülteci kampı, on iki yetimhane, Kuzey Irak'ta e, çok geniş operasyonlarımız var. Balkanlar'da, e, Sahra Altı Afrika'da. Şimdi bütün bu operasyonlarımızı biz kurallı sürdürmek zorundayız. Her bir işlemimizin e, o devletimizin bize e, vaaz ettiği mevzuatlar çerçevesinde olması gerekiyor. E, bütün bu işlemlerimiz için biz her yıl e, uluslararası bağımsız denetim firmalarından denetim geçiririz.
Peki
Avrupa Sayıştayı gelir bizi denetler.
Türkiye, sizin sizin ülkeniz e, yüz yılın bir büyük felaketiyle karşı karşıya kaldığında e, normal zamanlardan farklı bir aksiyon alma planınız var mı?
Dolayısıyla rutinin dışına çıkamayız.
Öyle sorayım. Yani belki o panik yani, yani ben de onu kastediyorum yani.
Var, var, var. Yani organizasyon, şöyle, or, organizasyon olarak bütün yani on beş bin çalışanımız tamamen bir afet yapısına dönüştürülür.
Farklı bir organizasyon, bir hani farklı bir yaklaşım.
Ee, Ankara'da bir komuta kontrol e, ve afet koordinasyon merkezi kurulur. E, hepimiz onun emrine gireriz. Ben şu anda sahada e, bir genel başkan olarak bulunmuyorum. Sahada o komuta kontrolün bana vermiş olduğu e, izleme, değerlendirme, geri bildirim e, ve sistem iyileştirme elemanı olarak çalışıyorum. E, Genel müdürümüz e, e, merkezde operasyonu yönetiyor. Afet İşleri Genel Müdürümüz sahadaki afet operasyonlarını yürütüyor. Her bir kümemiz var. Beslenmesi, barınması, sağlığı, psikososyali, lojistiği, e, aynı yardımı, bütün bu operasyonların başında e, şu an biz e, Hazar'da ve seferde farklı organizasyonlar yürütürüz. Şu an seferdeyiz ve sefer e, tarzında bir organizasyonla yürütüyoruz. Ama gene satın almalarımız, gene harcamalarımız, yani mesela bütün insani yardım malzemelerimiz depo olarak barkodlu olarak girer, barkodlu olarak çıkar, teslimatlar, lokasyonları tutanakla yapılır. Her şey, her şey çünkü hesap verebilir olmak zorunda. Çünkü zaten biz bir afet kurumuyuz. Yani e, biz bizim rutinimiz bu.
Hande.
Şimdi şunu sormak istiyorum öncelikle. Ee, ben aslında biliyorum, yani tüzüğünüzde de zaten e, bir takım şirketlerle işbirliği yapabileceğiniz, e, üretim yapabileceğiniz ve benzeri yazıyor. E, ama ben tabii gene e, bu iki bin elli tanesinin e, neden dolayı deprem bölgesine gönderilmediğini, AFAD'a verilmediğini anlamış değilim. Logosuz olduğu için mi diye sorum orada duruyor. İkincisi e, C H P, Gürsel Tekin ve arkadaşları e, Kızılay'ı holdingleşmekle suçlayarak kuruluş amacından ayrılmıştır diyerek Anayasanın doksan sekizinci ve Meclis Tüzüğü'nün yüz dört ve yüz beşinci maddeleri uyarınca meclis araştırması açılmasını istediler. Ee, acaba bu konuda bir yanıtınız olur mu? Kızılay holdingleşti mi?
Yani şöyle bir Hande'nin sorusunun şöyle bir devamını da getirelim. Yani şu çok net sordu Hande. Ben de çok duyuyorum holdingleşti. Ne demek holdingleşmek, ne demek? Ve siz gerçekten holdingleşiyor musunuz? İkincisi Hande'nin sorduğu bu iki bin elli Ahbap'a verdiğiniz iki bin elli çadırla ilgili. Yani Ahbap o çadırları almasaydı o çadırlar yurt dışına mı gönderilecekti? Bir de böyle bir soru var.
Ha, hayır. Hayır, hayır. E, o çadırlar e, gene AFAD'ın.
Ya da logosu olsa bölgeye mi gidecekti? Yani AFAD, AFAD iddia, şöyle bir iddia var ya, logosuz ve şartnameye uygun değil. Bu yüzden mi AFAD'a gitmedi bu çadırlar?
Ya şöyle aslında e, arkadaşlar bize sorsalardı biz bunu AFAD başkanımızla konuşurduk e, ve onların e, temin e, şeyine ne derler sistemine sokardık. Yani arkadaşlar gereksiz bir orada şey yapmışlar ama e, AFAD, e, AFAD'ın tedarik sistemiyle veya onun istediği şartnameyle gitmese bile zaten Kızılay kendi öz kapasitesinin yüzde yüzünü seferber ettiği gibi bunu da e, sahaya seferber edecekti. AFAD'ın bize göstermiş olduğu lokasyonları kuracaktı. Yani dolayısıyla o çadırlar, o bizim iki günlük üretim e, sayılarımız sahaya zaten gidecekti. E, holdingleşti mi meselesi, yani Kızılay'ın iktisadi
Yani mesele size sorulmaması mı Sayın Başkan?
e, o çadırlar e, şu anda vatandaşlarımızın hizmetinde. Bunu Ahbap almasaydı da gene aynı saatlerde hizmetinde olacaktı. Yani o noktada e, depolarımızda tutulacak veya e, yurt dışına gönderilecek bir çadır yoktu. Yani dolayısıyla o e, Ahbap aracılığıyla gitmiş.
Peki Ahbap, Ahbap almasaydı siz o çadırları AFAD'a verseydiniz, Ahbap'tan aldığınız parayı AFAD'dan da alacak mıydınız?
Hayır, hayır. Onu biz AFAD'a kendi vermiş olduğumuz, bizden istemiş olduğu asgari stok elli, elli bindi. Biz elli dört bin yetmiş olarak verdik. E, bunu da elli altı bin yetmiş olarak e, vermiş olacaktık. Yani dolayısıyla aynı ücretsiz verdiğimiz e, milli stok kapasitesi içerisinde e, AFAD'a teslim edecektik. Yani dolayısıyla o e, çadırlar e, gitmiş olacaktı. Ha, şunu da söyleyeyim. Ahbap bir sivil toplum kuruluşu bizim gibi e, bağışlarla e, Ahbap
Holdingleşmeye de yanıt vereceksiniz. Hı?
Evet, Ahbap bir yardım kuruluşu.
vereceğim. E, A, tıpkı Kızılay'a bağış yapan hayırsever, insaniyetperver insanlar olduğu gibi Ahbap'a da bağış yapan gene bizim vatandaşlarımız. Yani dolayısıyla aslında amaç e, insanların e, barınabilecekleri bir çadıra kavuşmasını sağlamak olduğu için Kızılay üzerinden bağış yaparak gitmiş, Ahbap üzerinden bağış yaparak gitmiş. Bunun aslında çok da önemi yok. Çünkü e, aynı milli e, vatandaşın, milletimizin bağış e, sermayesini kullanarak sahaya sevk ediliyor. Ben de e, Ahbap'tan aldığım bu şeylerle, kaynaklarla tekrar çadır üretip bunu Kızılay'ın çadır depolarına ihtiyaç fazlası olursa koyacağım.
Yani o, o olay şöyle şöyle gerçekleşiyor. Ben Kızılay'a çadır için yardımda bulunuyorum, para veriyorum. Ee, ama aynı zamanda Ahbap'a da yardımda bulunuyorum. Ahbap geliyor Kızılay'a para veriyor. Yani e, hiç gerek yok aslında bu bürokrasiye. Biraz bu bürokrasiyi bu bürokrasiyi kaldırmanız lazım.
Yok, yok, yok. Yani şöyle, e,
Yani yeni bir yaklaşım gerekiyor. Hande ona işaret etti biraz.
öyle. Yani dolayısıyla burada e, maksat hasıl oldu. E, konuştuğumuz e, hacim de çok büyük bir hacim değil. E, bu noktada e, biz e, Haluk Beylerle de AFAD'la da e, bu konuyla ilgili e, konuşmaları, düzenlemeleri varsa geri e, düzenleyici bir takım e, şeyler, işlemler, bunları da yaparız. Onlarda herhangi bir sorun yok. İkinci e, sıkıntı e, veya ikinci sorunuz şu. E, Kızılay'ın e, iktisadi teşekkülleri hep oldu. Yani kurulduğu günden bu yana Kızılay iktisadi faaliyetler yürüttü ve elde ettiği gelirlerle de e, finansal sürdürülebilirliğini sağladı. Yani dolayısıyla bu akar mantığı e, hep oldu. E, e, iki bin on sekiz yılına kadar bu e, e, Türkiye Dernekler Kanunu çerçevesinde derneğimizin iktisadi teşekkülü e, hükmündeydi. Yani Türk Ticaret Kanunu'na tabi olmayan, Dernekler Kanunu'na tabi olan e, bir yapıda sürdürülüyordu. Ancak tüzel kişiliği yoktu. Şimdi burada e, bizim şirketlerimiz e, ve akarlarımız e, yatırımlar yaptılar, büyüdüler, e, fabrikalar açtılar, yeni lokasyonlar kurdular. Artık bu e, küçük derneklerin işte çay ocağı işletsin, küçük lokaller işletsin diye mevzuatta çerçevelenmiş olan e, iktisadi dernek iktisadi işletmeleriyle yönetilebilir olmaktan çıktı. Biz de devletimize başvurduk. Dedik ki biz S P K denetimine girmek istiyoruz. Daha e, Türk Ticaret Kanunu'na göre hareket etmek istiyoruz. Sermaye şirketlerine dönüştürmek istiyoruz. Yapıyı daha şeffaf, daha profesyonel, daha yönetilebilir kılmak istiyoruz dedik.
Peki bir yardım kuruluşu, bir yardım kuruluşunun bu şekilde davranması, bu böyle bir yapıyla ortaya çıkması, bu yapıya geçmesi doğru mu? Zaten holdingleşti eleştirileri, holdingleşti eleştirileri buna yönelik zaten.
Tabii doğru ve yasal.
Yani bunu şey bulmuyorlar, yardım kuruluşu felsefesinin ne uygun bulmuyorlar. Yani siz nasıl izah ediyorsunuz yardım kuruluşu felsefesiyle bu şirketleşme çabasını?
E,
Nasıl bağdaştırıyorsunuz? Yurt dışında örnekleri var mı? Mesela Kızılhaç'ın var mı şirketleri? Kızılhaç'la şirketleşiyor mu?
hep Bütün büyük yapıları, mesela Alman Kızılhaç'ı dünyanın en büyük iktisadi şirketleri bulunan bir yapıdır. Devasa büyük hastaneleri vardır, ambulans şirketleri vardır, fabrikaları vardır, çok büyük gayrimenkul şirketleri vardır. İran Kızılhaç'ın yirmi sekiz tane şirketi vardır, Amerikan Red Cross'un şirketleri vardır. Niye? Çünkü bunlar e, Ahmet Bey, insani yardım sektörü olarak biz büyük bir e, finansal darboğazın içerisindeyiz. E, dünyada e, Birleşmiş Milletler, sivil toplum kuruluşları, Kızılay ve Kızılhaç Federasyonu'nun bir yıllık toplam bütçesi yüz milyar dolardan aşağıda. Yani kozmetik sektörün dört yüz milyar dolar olduğu bir dünyada biz e, yani yüz elli iki yüz milyon insanın e, barınmaya, acil insani desteğe ihtiyaç duyduğu bir yerde yüz milyar doları toplayamıyoruz. Türk dünyadaki insani yardım sektörü olarak. Dolayısıyla devletlerin bağışları da, fonlar da, vatandaşların katkıları da yetmiyor bizim insan ızdırabını dindirmeye. Yani bugün e, açlıktan bir milyar insan ölüyor her yıl. E, yani muazzam bir insani yük var. E, yüz milyon insan silah zoruyla evini terk etmiş ve barınma ihtiyacı yaşıyor. Bu büyük yapıyı sürdürülebilir kılmak için biz e, insani bir e, model olarak ortaya koyduk ve bizim modelimiz bugün e, Cenevre'de, e, Avrupa'da e, ve büyük e, insani yardım kuruluşlarında model alınıyor. Ya bu model sürdürülebilir finansman sağlama açısından. Şimdi ekonomik krizler olduğunda yoksullara maddi destek vermeniz gerekiyor ama ekonomik kriz olduğunda bağışlar azalıyor. Bağışlar azaldığında sizin en çok size en çok ihtiyaç duyulan yerde sizin e, maddi destek vermeniz için gelirleriniz düşüyor.
Kerem Bey.
Başka sadece bağışlar
Sayın Başkan, Sayın Başkan,
Kerem Bey, Özay Şendir bir soru soracak.
Sayın Başkanım aslında e, dört tane arka arkaya soru sormak istiyorum. Bir, Ahbap yardım topluyorsa diğerleri gibi para ödesin. Problem yok. Ama e, Kızılay sadece Ahbap'a çadır satmadı. Bölgede ücretsiz ilaç dağıtacak Türk Eczacılar Birliği'ne de iki tane çadır satıldığını biliyoruz. Bu dönemde toplam, evet toplam, evet kaç tane çadır satıldı?
Satılmış mı gerçek? İki tane. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Türkiye Eczacılar Birliği ben bölgede e, ilaç dağıtacağım demiş.
İlaç dağıtacağım demiş, iki tane çadır almış.
Doğru mu bu Kerem Bey?
e, arkadaşlar tıpkı Ahbap'a verdikleri gibi büyük hangar tipi e, çadırlardan e, Türk Eczacılar Birliği talep etmiş. Bizim şöyle Ahmet Bey, e, e, internet sitelerinde, alışveriş sitelerinde bizim e, bu Kızılay Çadır ve Tekstil'in e, çadırları e, satışa açık. Vatandaşlar, e, belediyeler, D M O'da kataloglarda var. Yani isteyen giriyor, istediği tipte büyük, küçük, e, küçük tip, e, işte kış tipi, e, şişme çadır tipi, Sahra Hastanesi, çok farklı sayıda e, çadırlarımız var. Onlar da ulaşmışlar, e, bedelini ödemiş, almışlar. Kendileri talep etmişler, almışlar.
Kaç tane toplam toplam satılan çadır sayısı kaçtır Sayın Başkan?
Yani e,
Ahbap, Türk Eczacılar Birliği, başka alanlarda olduysa toplam kaç çadır satıldı?
sadece iki, sadece sadece İşte sadece bu iki kuruma verilmiş. Zaten ondan sonra medyaya, medyaya düşünce ben arkadaşlara dur, durdurdum. Yani ellerindeki hangar tiplerini de e, e, yaşam tipi olan, aile tipi olan e, çadırların tamamını da biz e, ticari olanlar da dahil olmak üzere, öz kapasitemizde de dahil olmak üzere zaten sahaya sevk ettik, kurduk. Yani dolayısıyla e, şu an e, herhangi bir zaten satacak çadırları da yok ellerinde.
Peki Sayın Başkan bir şey...
Ya ben, ben işte bu cevabı bekliyorum. En baştan diyeceksiniz ki satacak çadırımız yok kardeşim, bırak satmayı. Ee, yani bu cevap verilseydi en baştan en düzgün cevap bu olurdu. Ee, çünkü sizin deprem olmuş satacak çadırınızın olmaması lazım. Yani hepsini sevk etmeniz lazım bir biçimde. Özay, pardon.
Ee, şimdi elli bin çadır stokta bulundurma mecburiyetiniz var afet yasasına göre. Elinizde elli dört artı iki bin ise elli altı bin çadırsa AFAD sizin elinizdeki toplam çadır sayısını deprem sabahı biliyor muydu? Yoksa sadece Kızılay'da zaten elli bin tane var, ben bu elli bini çekiyorum mu dedi?
elli dört bini vermiş.
elli dört elli dört bini.
E, bizim
Yani AFAD'ın haberi var mıydı Sayın Başkan bu satılan çadırlardan?
Yok zaten Kızılay, Kızılay bizim elimizde elli dört bin var. elli dört binini veriyoruz demiş anladığım kadarıyla.
Halbuki elli altı bin var o zaman.
şöyle bizim orta, ortak bir o, o, ortak bir raporlama sistemimiz var e, bizim e, ve biz zaten e, bütün bu stok bilgilerimizi sadece e, çadır anlamda değil, yani battaniyesi, ısıtıcısı, N F I dediğimiz e, işte mutfak kitlerimiz, e, sahra e, e, mutfaklarımız, mobil aşevlerimiz, ne kadar kapasitemiz varsa biz bunu zaten raporluyoruz.
Evet, halbuki elli altı bin var.
Güncel ve halihazır kapasitemizi AFAD zaten sistemimizden biliyor, görüyor. Yani dolayısıyla zaten biliyordu. Ticari kapasitemiz noktasında da
Şirkettekileri de biliyor mu Sayın Başkan, yoksa sadece sizin envanterinize gireni mi biliyor?
Envanteri zaten şirketteki olması lazım.
şirk, Yok, yok, şöyle, şirketin üretim kapasitesini vesairesini biliyor. Çünkü ona tedarik ediyoruz. Onlar şirketimizdeki üretim kapasitelerini de kontrol ediyorlar. Yani çünkü işte F A T testleri var, yani üretim sırasındaki testler var, kumaşların uygunluk testleri var, yanmazlık, tutuşmazlık, mukavemet testleri var, yalıtım testleri var. Bunları geliyor, yaptırıyor, yapıyor, e, e, muayene tutanakları, yani biliyor, bizim içimizi çok iyi biliyor. Dolayısıyla e, bu anlamda zaten biz e, yani birlikte çalışan, çok çok yakın, değer katan çözüm ortağıyız. Dolayısıyla zaten bütün bilgilerimiz onlara şeffaf bir şekilde açık.
Yani AFAD o zaman talep etmedi mi sizin elinizde bulunan bu iki bin ekstra çadırı? Yani
Biliyor mu? Hayır, AFAD biliyor muydu?
Efendim şöyle, AFAD'ın
ya biliyor muydu? Biliyorsa nasıl talep etmedi gibi bir soru geliyor benim aklıma Sayın Başkan.
Ö, Ö, Özay Bey, şimdi e, afetin büyüklüğü ortaya çıkınca hı hı. bizim arkadaşlarımızla AFAD'daki e, barınma sistemlerindeki arkadaşlarımız sadece çadır için değil, çadır, konteyner ve sair barınma e, noktasında neler yapabiliriz diye çok hızlı bir şekilde herkes dünya network'ünü ve ulusal network'ünü masaya getirdi. E, biz sürekli dünyanın Bütün çadır üreticilerini, büyük çadır üreticilerini biliyoruz. Dünyanın bütün stok noktalarını biliyoruz. Her birisiyle e, biz kendi network'ümüzde, AFAD kendi network'ünde zaten dünyayı ayağa kaldırdık biz. Dolayısıyla zaten aynı masadayız. Biliyor mu, bilmiyor mu? AFAD istemese de zaten ben götürüp onu zaten AFAD'a vereceğim.
Hayır hayır. Hayır sorun. Ha onu soruyor zaten. Yani o iki bin çadır ne olacaktı siz Ahbap'a vermeseydiniz, onu AFAD'a mı verecektiniz?
AFAD'a verecektik. Tabii tabii, tabii.
Anladım.
AFAD'ın göstereceği yere kuracaktık.
Ama diyorsunuz ki AFAD'a parayla vermeyecektik. Ee, Ahbap'a parayla verdiniz. O zaman Ahbap'ın parasını da iade edin.
Şöyle
İş bitsin, sorun çözülsün.
bakarız, ona da bakarız. Ona da bakarız.
Peki Sayın Başkan, çok özür dilerim.
Şimdi e, e,
Bir şey daha bir şey daha söylerseniz çok mutlu olacağım. Ben ilkokulda Kızılay Kol Başkanıydım. Hatta o zamkı bol sürülmüş zarflardan dağıtıp iki buçuk liralar toplayarak çok gururlu yaşamış bir Türk vatandaşı olarak soruyorum bunu. Kızılay'ın son yirmi dört saattir bu kadar tartışılmasına, kamuoyundaki imajına bu kadar zarar verilmesine ve sizin eleştirdiğiniz bu davranış biçimine yol açan o pazarlama biriminin C E O'sudur, başıdır vesairedir. Bir yaptırımınız olacak mı?
e, şöyle Özay Bey, yani bu e, tartışma zemini e, hakkaniyetli, e, insaflı bir zemin olsaydı eğer, e, bunun e, yani maşeri vicdanı bu kadar köpürten, bu kadar e, kabartan, bizi bugün bu saatte e, bu konuları tartışmaya iten mesele aslında e, iki bin adet çadır. Yani şu anda yedi yüz elli bin çadır planlanmış. Bunun içinde iki bin çadırla ilgili bahsediyoruz. Tabii ki bu konuyla ilgili bizim iç mekanizmalarımız işletiliyor. Yani bu konuyla alakalı e, gerekli e, vatandaş e, çalışanlarımızın e, bu konuyla alakalı e, kim karar vermiş, niye sormamış, içgörüsünü niye kullanmamış, e, bundan sonra bunun düzeltilmesi için hangi idari e, tedbirleri, mevzuatsal tedbirleri almamız gerekiyor. Sistem çalışıyor bu noktada ama şöyle ben e, bu, bu konunun yani bu konunun e, e, yanlış anlamalar veya bizim eksik anlatmalarımız olabilir. Bu noktada hani bir şey, bir şey diyemeyeceğim ama bir de çarpıtma boyutunda ele alınması ve sanki yani sanki e, e, bu e, yirmi günü içerisinde e, ya ben e, ömrünün yarısını savaşlarda ve afetlerde geçirmiş bir insanım. Yani e, Yugoslavya'nın dağılmasıyla başladık. doksan dokuz depremiyle devam ettik. E, bir hekim olarak ben gönüllü olarak çalıştım. yirmi günde bu kadar büyük bir enkazın altından üstümüzdeki tozu silkeleyerek devletimiz çıkmış, milletimiz çıkmış. O kadar büyük bir operasyon yürütülmüş. Yani burada yani e, konuşulacak o kadar büyük iyilik hikayeleri varken bugün gündemlerde, manşetlerde şu iki bin çadırı konuşuyor olmamız e, ben e, yani insafla ve yani biraz abartılı görüyorum. Yani tepkiyi biraz abartılı görüyorum.
Kerem Bey, Kerem Bey şöyle yani haklısınız. Şurada haklısınız.
Acaba parasını gerçekten iade mi etseniz Kerem Bey?
Ya bence ona da gerek yok.
Konuşuruz.
Ahbap zaten yardım için para topladı. Ahbap parayı ödesin. Ama bizim kanımıza dokunan o çadırları, ya satacak çadırım yok, mal yok, satacak mal yok. Hepsini ben verdim depreme.
Demesi lazım.
Benim beklentim bu.
Ben
Ahbap parayı ödesin, bir hafta sonra teslim alsın çadırı.
ben şöyle ben şöyle bir şey, yani ben de çok üzülüyorum hakikaten. Kızılay bizim göz bebeğimiz. Yani ben Kerem Bey'in e, nasıl bir çaba içinde olduğunun farkındayım ama eleştirdim de bugünkü yazımda kendilerine. E, bunun tartışılması lazım. Yani burada e, vicdanları yaralayan bir durum var. Bunu konuşmamız, sorgulamamız şart. E, bu şu demek değil, Kızılay'ın bölgede gerçekleştirdiği hizmetleri inkar, e, orada çalışan Kızılay çalışanlarının o fedakarlıklarını inkar anlamına gelmiyor.
Afet yönetimi.
E, o da ayrı, onu da konuşuruz, onu da konuşmamız lazım. E, işin o boyutu önemli. Yani biz yakaladık bir şey, Kızılay'da bir açık yakaladık. Ha iki bin çadır satmışlar, tepinelim onun üstüne demiyoruz. Ama bu önemli bir konu, bu kafalara takılmış bir konu.
Yok
Ee,
Ve de çok güvenmekle alakalı Sayın Başkan.
ben e, şunu şu, şunu
Şimdi bakın, hayal kırıklığı, güvenirseniz hayal kırıklığı yaşarsınız. Güvenmediğiniz kimse size hayal kırıklığı yaşatamaz. Kızılay bizim çok güvendiğimiz bir kurum ve öyle kalmasını istediğimiz için bu kadar üzerine gidiyoruz meselenin.
bir cevap versin.
peki peki şöyle şöyle bir şey ifade edeyim. Ben mesela e, e, yani bir olmayan ergi gibi e, algılamayın ama yani e, diyelim ki Ahbap bizim arkadaşlarımıza geldi. Dedi ki şu iki bin çadırı bize verin. Bizimkiler de dedi ki e, size verecek çadırımız yok, kusura bakmayın. E, ondan sonra da birisi dedi ki ya biz gittik devlete parasıyla alacaktık. Bize de çadır tekstil diye bir şirketleri var. Bak Trendyol'da satıyorlar, işte orada burada satıyorlar, bize vermediler e, deseydi sizce e, ne tartışıyorduk biz bugün?
Hayır, siz siz size verecek çadırımız yok demeyecektiniz.
Yani
Söyleyeceğiniz tek şey vardı. Elimizdeki tüm çadır stokunu deprem bölgesine sevk ettik diyecektiniz. Yani biz her gün bin tane çadır üretiyoruz.
Şu an zaten öyle değil mi Sayın Başkan? Stoğunuz sıfır değil mi?
Stoğunuz sıfır olması lazım yani.
sıfır.